Herkese hello dostlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni bir P E S Mobile videosuyla karşınızdayım. Abone sayımız her geçen gün artıyor. Abone olan dostlarıma teşekkür ederim. Abone olmayan dostlarımla bir abone olursa beni mutlu etmiş olur. Arkadaşlar Discord sunucusu açtım. Linkini aşağıya bırakacağım. Aşağıdan isteyen olursa katılır. Bir de şöyle bir yeni konsept çekme, yeni konseptli <clears throat> bir video içeriği çekmeyi düşünüyorum. O da turnuva şeklinde olacak. Yaklaşık olarak sekiz ya da on kişiden oluşacak bir turnuva yapacağım arkadaşlar. O turnuvada kazanana eFootball coin'i vereceğim. Hani ilk başta bu şekilde düşünüyorum ama henüz kaç kişi olur, kaç kişi katılır, kaç kişi katılmaz bunu tam henüz kararlaştırmadım. Bunu kararlaştıracağım zaman da bunun için bir video çekeceğim dostlarım. Durum bu şekildeydi. Şimdi ben dördüncü klasmandayım. Puanım on dört, pardon on beş. Amacım birinci klasmana yükselmek dostlarım. Hadi gelin hep beraber maça geçelim. Güzel abi, birisini buldu. Hmm, Beşiktaşlı Alper kardeşimiz geldi. Maçımız başladı. Oha! Oradaki, oradaki topu da yakalayamasın abi bir zahmet. Oy! Tereyağından kıl çeker gibi. Anton Griezmann. Aslanım benim be. Helal olsun sana lan Griezmann. Şimdi adam arkadaşlar üç stoperi var. Bir tane dosu var. Geriye kalan herkes forvette. O kadar yanlış bir dizilim yapmış ki. Mesela şimdi ne oluyor? Şu anda beni gerçekten çok avantajsızken yakaladı. Mesela şu anda kesinlikle gol yiyebilirim. Mesela oynamayı bilen birisi olsaydı orada atardı direkt.
Uf, çok güzel. Oh, vurur zannettim ya. Vurur zannettim ya. Vurur zannettim Mbappe ya. Oğlum kes onu, kes kes. Rodri kes şunu, şunu kes, şunu kes. Çok kötü gidiyor, kes şunu. Abi kes. Of abi. Git git, çok kötü. Ya Griezmann. Fırla.
There will be one minute added time.
Bir şey yok. Bir şey yok hoca. Adam geldi şöyle yaptı ya. Adam geldi vurdu omuzu geçti. Tamam abi, çok güzel. İlk yarı bitti. Kardeşim Allah için durdurma oyunu ya. Devam et hadi kardeşim. Bekliyorum seni. Allah kahretsin Mbappe ya. Uf, Rodri. Rodri onu bir çıkarsaydı var ya. Yaşanılacakları tahmin bile edemiyorum. Griezmann sen de vurdun kafayı. Griezmann döndün dön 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 dön. Oy! Ah, sert çekemedim ya. Çok kötü. Çok kötü. Çok kötü. Bu sefer bu sefer momentum bana işledi abi. Momentum bu sefer bana işledi dostlar.
Adam çok kötü geliyor. Adam çok kötü basıyor. Tutamıyorum. Gerçekten hücumdayken çok iyi basıyor. Tutamıyorum adam hücumdayken.
The attendance for this match was seventy-one thousand six hundred forty-nine.
Tamam abi, çok güzel. Çok güzel abi. Mbappe'yi aldık. Mbappe bir şeyler yapar diye. Mbappe hiçbir şey yapamıyor. Ya kes şunun önünü, kes ya, kes. Atacak gibi geliyor. Çok kötü geliyor abi, kes. Hah. Yürü lan Mbappe. Mbappe yürü. Mbappe sen de. Üf. Lan oğlum. Bir pas atacaksın lan. Bir pasla, bir pasla. Altı üstü bir pas ya. Bu kadar zor olamaz ya. Uf. Kır abi, kır kır. Şunu kır, şunu kır. Uf. Vur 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 vur. İşte böyle. Uf. Abi son anda attık. Yemin ediyorum bak var ya. Yemin ediyorum yani yenilebilirdik. Samimi söyleyeyim. Adam çünkü savunması bayağı sıkıntılıydı. Faul faul faul. Ya uf. Belliydi. Ya bunu yiyeceğimiz bunu yiyeceğimiz belliydi yani. Gol resmen ben geliyorum diyordu abi.
Two added minutes has been indicated.
Hoca bitir hoca. Kır kır. Hayır. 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 Oy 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 oy. Oy. Abi. İnanmıyorum. Neuer. Uf. Abi çok güzel geçti ya. Defansa gel, defansa. Vur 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 vur. Uf. Yemin ederim var ya, kim vurduya gidiyorduk. Dostlarım bayağı güzel heyecanlı çekişmeli maç oldu. Alper kardeşimize de buradan teşekkür ederim. Bayağı iyiydi ya. Uf. Yemin ederim var ya, bir an dedim ki herhalde kesin beni yenecek.
Those of you making their way home on public transportation today, please watch the screen for train departure.
Neyse dostlarım, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Goodbye.